Enes Kabakçı, Cenk veya En-Nesyri yollanır mı santrafor için?
En-Nesyri hiçbir yere yollanmaz. En-Nesyri bu senenin gol kralı adaylarından, ciddi adaylarından ve ben gol kralı olacağına inanıyorum.
Bence de. Hadi inşallah. Ben de öyle bekliyorum.
Hatta En-Nesyri özellikle penaltı çalıştırırsın.
Hadi bakalım.
30 gol attı penaltısız.
Ben de bu sezon En-Nesyri'den çok iyi bir performans bekliyorum.
Evet.
Ertuğrul Yazıcı demiş ki Naz abla salı günü bana bir forma verdin. Bilgilerimi attım. Dönüş olmadı. Acele ettiğimden değil. Yanlış anlamayın. Ben mi yanlış attım diye soruyorum. Hayır, yayının başında da söylediğimiz gibi ekibimiz tüm formalarla ilgileniyor. Adreslerinizi de topluyor. İçiniz rahat olsun.
Hı.
Alemin kralı Göztepe Çobani Fenerbahçe'yi yener demiş Taspi.
Ne demiş?
Taspi isimli bir kullanıcı. Alemin kralı Göztepe Çobani Fenerbahçe'yi yener. Üzeceğiz Taspi Bey'i.